Sen her zaman çok özel bir insan olarak kalacaksın hayatımda. Melek için hep minnettar olacağım sana. Küçük bir tırtılı kelebeğe dönüştürdüğün için minnettar olacağım.
Ne yücelik.
Yine ciddiye almıyorsun sözlerimi.
Öyle mi sence?
Biz ölene kadar Meleğin annesi ve babası olarak.
Yeter, sus. Beni teselli etmeye kalkma sakın.
Beğendin mi tatlım? Bak.
Ne kadar cesursun.
Bravo yani.
Tekrar Çelik Prensesi olduğumu hissediyorum. Harika bir toplantıydı.
Oyuna döndüğün her halinden belli oluyordu zaten. Seni böyle görmek istiyorum işte.
Hadi görüşürüz. Uğrarım birazdan.
Bekliyorum.
Merhaba.
Arayanlar?
Şahika Hanım. Şahika Hanım iki kere aradı. Cebinizden ulaşamamış.
Bor madenleriyle ilgili toplantıda olduğumu söyleseydin.
Söyledim efendim.
Of, tamam ararım. Önce şu toplantının bir keyfini çıkarayım.
Tebrik ederim efendim.
Oui, avancez. Oui, c'est bon.
Suyun içinde çok rahat.
Harikasın.
Burada yaşayayım ben. Veya yer çekimsiz ortamda. İnsanın morali yerine geliyor.
Konuşarak yorma kendini.
Tam olarak üçgen vücutlu çıkacağım buradan. Ayaklar ne olur bilemem tabii.
Attention. Attention.
Yahu kapa şu çeneni. Allah Allah.
Vous devez vous concentrer. Oui, avancez doucement.
Alo canım.
Nasılsın halacığım?
İyiyim, seni merak ettim.
Keyfim çok yerinde.
Aldım haberlerini. Çelik Prensesi'nden sonra yakında Bor Kraliçesi olacakmışsın.
<laughs> Cemil nasıl?
Gayet iyi. İyiymiş.
Yanlarında mısın sen?
Evet.
Kaç gün kalacaksın?
Bilmiyorum daha. Haber veririm.
Cemil kimseyle görüşmüyor mu hala?
Hiç kimseyle. Ben de yanına girmedim. Genellikle Saib Bey'i yalnız bırakmamaya çalışıyorum. Zaten dün bir, bugün iki.
Zor durumda yanlarındasın. Saib Paşa bunu hiçbir zaman unutmayacaktır. Bir bor madeni de sen buldun bakıyorum.
Ben bunu bir yatırım olarak yapmıyorum Cavidan.
Tabii canım. Tahmin ediyorum.
Neyse sonra görüşürüz. Bana bir süre daha ihtiyacınız olmayacağını sanıyorum.
Keyfine bak. Ararım ben yine seni. Bir şeye ihtiyacın olursa ara.
Teşekkür ederim. Ne oldu?
Ben oradayken artistlik yapıyor. Kendini iki kat yoruyor. Bana iyi görünmek için. Onun için çıktım.
Ne güzel işte. Siz onu yüreklendiriyorsunuz demek ki.
Boşuna bir çaba olmasından korkuyorum.
Anladım. Sizin biraz bu klinik ortamından uzaklaşmanız lazım. Gidiyoruz.
Nereye?
Göl kenarında güzel bir restoranda yer ayırttım.
Buradan ayrılmam doğru olmaz.
Cemil'e soralım.
Şahika Hanım.
Merhabalar. Nöbet değişimi mi var?
À tout à l'heure.
Cemil, babanı biraz kaçıracağım izin verirsen.
Şahika Hanım bir yemek yiyelim gelelim diyor ama.
Beni burada bu halimle bırakıp gidebileceksen git tabii.
Aa,
Hayır hayır. Ben de öyle dedim zaten. Burada da yeriz.
Bıktın değil mi? Benim yanımda durmaktan sıkıldın. Ben bu sandalyeye mahkum, sen istediğin zaman istediğin yere gidebiliyorsun ha?
Şahika Hanım.
Cemil çok fenasın.
Ama inandırdın değil mi? <laughs>
Dalga geçtim.
Evet. <laughs> Kendime acımıyorum daha çok şükür. <laughs>
Zevzek.
Kaçırıyorum babanı.
Ne demek? Eti sizin, kemiği benim. <laughs> Buyurun lütfen.
Hadi bakalım.
Ya bana ihtiyacın olursa?
Çok yorgunum. Yemeğimi yedikten sonra bir sonraki terapiye kadar uyuyacağım.
Biz de bir iki saat sonra döneriz zaten.
Hadi Saib Bey.
Bak bir şey olursa ara. Aklım sende.
İyi eğlenceler.
Teşekkürler.